Kıymetli Çanakkale'liler, öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Bugün burada bu meydanda demokrasiye ve vatana sahip çıktığınız için. Bu vatan öyle üç beş çapulcuya teslim edilecek kadar ucuz bir memleket değil. Biz, biz bu memleketi kanla kazandık. Şehitlerimiz burada iki yüz elli üç bin şehidi boşuna vermedik. Onlar sayesinde bu memlekette yaşıyoruz. Öyle Pensilvanya'dan, okyanus ötesinden şunu bilmenizi istiyorum. Durum gelişir gelişmez hemen biz de burada bütün Çanakkale'de durumu vaziyet ettik. Bugün şunu bilmenizi istiyorum ki Kolordu Komutanı az önce açıklama yaptı. Biz ayaktayız, devletimizin yanındayız ve gerekirse İstanbul'a da emir verilirse hareket ederiz. Ama çok şükür İstanbul'daki birinci Ordu Komutanı da, Deniz Kuvvetleri Komutanı da az önce başkanım da söyledi. Genelkurmay Başkanımız da durumdan şu an kendilerini bütün kurum başında emirlerini vermiş durumdalar ve tek tek bu harekete kalkışanlar tek tek alınmaya başlandı. Yüzde elli iki buçukla, yüzde kırk dokuz buçukla gelen bu milletin reyiyle milli iradeyi temsil ederek gelen insanları o konumlardan indirmek öyle kolay değil. Bu vatandaş kendi hükümetine, kendi cumhurbaşkanına çıkacak iradeyi gösteriyor ve gösterecektir de. Çanakkale'den biz bütün ülkeye mesaj verdik. Zaten takip ettiyseniz bütün televizyonlarda da göründü. Bütün İstanbul'da meydanlar, Ankara'da meydanlar, bütün şehirlerde meydanlar. Biz vatanımızı seviyoruz. Bu vatan için can vermeye de her zaman hazırız. Ama şunu bilin, müsterih olun. Vaziyet normale dönmek üzere. Biliyorsunuz T R T'ye geçirmişlerdi. T R T şu an tamamen geri alındı. Genelkurmay Başkanımız MİT tarafından kurtarılmış durumda ve meclisimiz de kontrol altında. Dolayısıyla da biz kimseye bu vatanı yedirmeyeceğimizi bütün dünyaya göstermiş olduk.
Evet, sizler de Çanakkale'den Çanakkale şehitlerine layık olduğunuzu gösterdiğiniz için biz sizlerle gurur duyuyoruz ve bu durum normale dönene kadar da bu meydanlardayız. Evet, hepinize teşekkür ediyoruz. Fakat meydanları boş bırakmayacağız. Sabaha kadar buradayız. Normale dönene kadar durum buralardayız. Sağ olun.